Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Kasım ayında neler yaşayabileceklerine dair bir öngörüde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, büyük bir sıkıntıdan kurtulmaya çalışan İkizler Burcu gündemindeki üstündeki sorumlulukları da biraz hafifletmek için uğraşacak. Bir yolculuğa gitmeyi düşünüyorsunuz ama yolculuk konusunda yanınıza alacağınız bir kişiyi bekliyorsunuz. O kişinin bir engeli var sizin. Bu yolculuğa gitmek için biraz zamana ihtiyacınız var. Yeni yakın zamanda değil, daha sonra erteleseniz daha iyi olacak. Kısa bir yolculuğun ağzında bir iş konuşmanız var. Eğer uzun zamandır bir iş konusunda sıkıntı yaşayan bir İkizler Burcu'ysanız iş konusundaki kapınız açılacak ama birinci tercihin, birinci iş görüşmeniz değil, ikinci iş görüşmeniz daha olumlu geçeceğe benziyor. Dışarıdaki konuşmalar sizin gündeminizi bayağı bir yoğunlaştırıyor. İnsanlar artık kulağınızı tırmalarcasına bazı dedikoduları kulağınıza verirken siz bunlardan uzak durmaya çalışıyorsunuz. Fakat e, kendi kan bağınızdan bir kişiden duyacağınız bir laf gündeminizi bir anda değiştirecek. Yoğun ve stresli bir zamana gireceksiniz. Bu konudaki sorumluluklarınızı arta, atmak için de dışarıdan güç kazanmaya çalışacaksınız. Etrafınızda iki tane kişiden önemli destek alacaksınız. Maddi ve manevi anlamda bu sorumluluğu öyle yeneceğe benziyorsunuz. İki tane küçük kısmetiniz var. Bu kısmetleri belli paydalara bölünmüş ve onlar yani belli ödemeler yapmak için ayırmış gözüküyorsunuz. Bir vade çıkıyor burada. Bir eşya taşıma işiniz var. Ee, belki uzun zamandır beri ev değiştirmek isteyip de bir türlü fırsatı olmayan ikizler burçlarının bu dönemde ev değişikliği gözüküyor. Ee, bir rüyanız var. Suyun ortasında sakin ve sessiz bir şekilde kaldığınız bir rüya var. Bu rüyayı hatırlarsanız size bir şifre veriyor sanki. Bu şifreyi değerlendirdiğinizde kısmetinizle ilgili alakalı da bir seçeneğe sahip olacaksınız. İçinizde patlamayı bekleyen bir öfke var zamana karşı, sanki içinizde zamanla biriktirdiğiniz neler varsa hepsini bir anda atmak isteyeceksiniz ama bu size sağlık açısından sıkıntı vermeye başlamış, sağlığınızı etkiliyor. Bu patlamayı bir türlü yapmadığınız için aslında içinizdekileri biriktirmek size sıkıntı veriyor. Genellikle karşıdaki kişi kırılmasın diye söylemiyorsunuz. İkizler Burcu her şeyi pat pat söyleyen birisi olarak bilinir ama İkizler burcunun kırmak istemeyen kişileri de kendi içine atıp hastalık vaziyetine aldıran durumdadır. Bu İkizler burcunun genellikle başkalarını kendilerinden çok düşünen insanları için tabii ki. Her İkizler burcu için diyemiyorum. Çünkü yükseleninize bağlı olarak hem ikizleri hem de yükseleni ikizler olan kişiler için daha doğru bir tabir olabilir bu belki de. Burada yaşamınızda hani doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor dediğiniz bir olay var. İnsanlar konusundaki biriktirdiğiniz cümleler var. Bunlar bayağı bir sorun teşkil etmeye başlamış sizde. Ve bir yerde bu konularla birlikte bir arkadaşınızla konuşacaksınız. Fakat arkadaşınız sizin söylediğinizi birebir değil de sizin anlatmak istediğinizi farklı bir şekilde anlattığı için biraz ortalık karışacak. Buna dikkat etmenizde fayda var. Belki bu dönemde insanlarla iletişim konusunda biraz daha ketum davransanız daha iyi olacak. Sağlık konusunda sadece içine izi atmaktan dolayı psikolojik biraz sıkıntı yaratmaya başlamış. Hatta midenize de sıkıntı vermeye başlamış. üç tane ayrı konu, sekiz rakamı ile ilgili temiz bir haberiniz var. Muradınıza ereceğiniz bir konu var. Kalbinizin içerisine girmek isteyen bir kişi sekiz rakamıyla birlikte temiz güzel haberleriniz var gözüküyor. Ee, burada bir adak adadığınız bir konu var. Ee, sanki zamanda bayağı bir üzerinden zaman geçmiş, neredeyse adak adadığınız dahi unuttuğunuz bir konu var. Bu konuda güzel bir gelişmeniz var. Eğer e, aile bağlarınızdan yaşayan büyükleriniz varsa, kan bağınızdan olan özellikle anne ile ilgili bir sınavınız var. Bu sınavı temiz bir şekilde atlatacaksınız ama biraz meşakkatli bir süreç olacak. Ee, gözlerinizle ilgili bir rahatsızlığınız var. Tansiyona dikkat etmenizde fayda var bu dönemde. Sinirsel bazı olaylar bünyenize yansımakla e, gösteriyor kendini. Dışarıdan bir evle ilgili bir gelişmeniz var. Eşya taşınması da olabilir, ev de olabilir ama fincanın içinde eşya taşınması olarak, taşınma olarak gözüktü. Burada kaplumbağa ev olarak gözüküyor. Ee, uzun zamandır bir niyet ettiğiniz bir evle ilgili bir gelişmeniz var. Bunu e, sağlıkla yapabilirseniz önünüzde bir fırsat çıkacak ama değerlendirebilirseniz yerinde olacak gibi gözüküyor. Dışarıdan bir anahtarınız var. Bu anahtar e, ev mülkü anlamında değil de küçük bir anahtar olarak gözüküyor sizin hanenize girecek olan.
Nazar kalbinizi bayağı tetiklemiş halde oluyor. Bu arada maddiyat konusunda biraz daha rahata ermişken bu dönem harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Tedbirsiz davranırsanız maddiyat konusunda bazı şeyler kaybedeceğinizi gösteriyor fincanınız. Ee, onun dışında şöyle bir şey söyleyeyim, bazı gökyüzü hareketleriyle ilgili olarak İkizler Burcu'nun e, Merkür gerilemesi olarak günümüzde oluyor ama bu dönemde başladığınız, yani yeni başlayacağınız bir işten ziyade daha önceki başladığınız işleri bitirmeniz, toparlamanız gereken bir dönem olacak. E, ve yanlış anlaşılmalara müsait, hatta sosyal e, medya kullanıcıysanız sosyal medyada kullandığınız e, kelimelere dikkat etmenizde fayda var, linç yiyebilirsiniz. E, genel olarak baktığınızda İkizler Burcu'nun bu dönem tedbirli davranması gerekiyor. Onun dışında çok da sıkıntılı bir süreç değil. Sadece belli başlı konularda sıkıntılar e, varken bunları tedbirli davranarak atlatabileceği gözüküyor. Yaşam kalitenizde e, insanlara olan fazlasıyla olan özverinizden kaynaklı bazı olaylar var. Bunları da aşabilmeniz için belki biraz bencil davranmanızda fayda olacaktır. Aile ile ilgili kan bağınızdan olan özellikle anne, abla olarak yaşça büyük bir kadın figüründen bir sıkıntınız var. Daha doğrusu onun sağlıkla ilgili sorunlarıyla uğraşmanız gereken bir süreç olacak. Onun dışında aşk konusunda bu dönem bekleme sürecindesiniz. Eğer evlilik arefesindeyseniz evlilik tarihiniz veya nikah tarihiniz bu yakınlardaysa ertelemenizde fayda var. Çünkü bu dönem pek de size sıkı, e, sağlıklı bir dönem olarak gelmeyecek. Muhtemelen iki bin yirmi bire ertelemenizde fayda olacak. Çok sıkıntılı bir yıl geçiriyoruz çünkü. Onun dışında e, sağlığınız geçici olarak sıkıntı verse de e, şu anki yaşadığımız virüsten veya kalıcı bir sağlık sorunu yaşatacak bir şeyden uğraşmayacağınızın en azından bir teselli olması geçerli sizin olacak. E, bu dönemde akıllı adımlar attığınızda, daha doğrusu e, attığınız adımın iki üç adım sonrasını düşündüğünüz takdirde rahat olarak geçirebileceğiniz bir dönemden bahsediyorum. Ama ev hanımları veya öğrenci olan ikizler ve yükselen ikizler için e, biraz daha sıkıntı, biraz daha sorumluluk, üstlerindeki sorumluluktan biraz daha sıkıntı duymalarına anlamına geliyor bu süreç. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.